Telefonları sürekli meşgul. Kiminle konuşuyor bunlar?
Açık mı kaldı acaba?
Bırak hanım, onlar arasınlar. Ters bir şey olur.
Benim de aklıma öyle kötü şeyler geliyor. Niye aramadı bu Şükrü?
Vallahi benim de.
Yapma Şevket, yıkılır çocuk. Otur anne, geç.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun baba.
Belki daha dönmedi.
Olmaz baba. Kaç saat oldu iki telliye gideli?
Şükrü biraz çekingendir. Bulamadı belki kimseyi.
Ha bak o olabilir. Kimseye bir şey soramaz. Gazetenin basılmasını bekliyorsa.
Yok baba, 3'te 4'te çıkıyor Anadolu baskısı. Çoktan almış olması lazım. Saat 6.
Eyvah, var bunlarda bir şey o zaman. Bir daha arayalım bakalım.
Dur hanım, canları sıkkınsa çocukların üstüne gitmeyelim.
Mine, sen arasan kızım.
Bu çok zor iş anne. Kusura bakma, elim gitmiyor.
Sen ara bari oğlum.
Anne ben de öyle, kusura bakma. Bir terslik varsa şimdi meraklı gibi. Ya.
Yoktur inşallah. Getirmeyin aklınıza böyle şeyler. Şunu bir öğrenelim, oynayacağım vallahi. Hadi sağlığa.